Eşcinsellik veya transseksüellik genetik veya doğumsal bir durum, problem değildir. Bu doğum sonrası aşamada cinsiyet kimlik gelişimiyle ilgili bir problemdir. Cinsiyet kimliğini geliştiremeyen, yani biyolojik cinsiyetiyle uyumlu bir kimlik geliştiremeyen her yüz bireyin yetmiş beş sekseni işte ya eşcinsel ya da transseksüel oluyor. Cinsiyeti değiştiren ameliyatlar değil, cinsiyeti iptal eden ameliyatlar diyorum. Cinsiyetin iptalidir bu. Çünkü bu ameliyatı olan bireyler bir, genital organlarını ve üreme organlarını kaybederler. Cinsel işlevleri neredeyse tama yakın biter. İlaveten idrar kanalı da kesildiği için vakaların yüzde ellisi ile yetmiş beşinde sakatlanır. Bu ameliyatlara bağlı sorunlar, komplikasyonlar, mecburen kullanılan hormonlar nedeniyle, mecburen niye diyorum? Erkekten kadına geçmek istiyor. Onun testisini alıyorsunuz, atıyorsunuz. Ama kadın olmak istediği için östrojen hormonuna ihtiyacı var. Ömür boyu bu östrojeni almak zorunda. Dışarıdan östrojen alınca işte cilt yapısı biraz feminen oluyor. Feminen yapı kısmen ortaya çıkıyor. Peki bu hormonların yan etkileri ne oluyor?